Merhaba arkadaşlar, ben Can. Kereviz Karşıtı'na hoş geldiniz. Bir Happy Wheels videosuyla daha sizlerle birlikte olacağım ama bu sefer Mert yok. Happy Ball Throw'la başlayalım. Ben de biraz konuşayım. Arkadaşlar e, benim şahsi S K F M'imden lan heh, bana bir de a ne güzel söyledin, neyse.
Damn it!
Olamaz. Her neyse ki e, şahsi S K F M hesabımdan
Damn it!
bir bir zahmet hadi. Wow. Evet, çok güzel. Benim şahsi S K F M hesabımdan bir soru geldi. Minecraft videosu çeksen diye. Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar ama evet, şimdilik çekmemek, çekmeyeceğim yani çünkü teknik aksaklıklar mevcut Minecraft'ımda. Onları düzeltip çekmeye çalışacağım. Oh, ölüyorum. Evet, oyuna devam edebiliriz. Ağzıma sıçıldı şu an. Ve
Damn it!
we did it bros. Wow! Uzun zıplama büyük ihtimalle pogocu adamdır. Ee, bir beş off. Tamam. Ha tamam. Reis yapacağız bunu. Oo. What the fuck are you doing bros? Evet, tekrar deniyorum. Ölme. Kaçta olduğumu göremiyorum. Düşük bir puan aldık. Evet. Uuu, Slenderman yaşasın. Yeni arkadaşlar edinmeye gidiyorum. Ananı sikeyim. Biz Slenderman'iz. Uuu, F P S. Çok ananın. Hi, my name is Slender. Awesome teleport. Benim ismim Slender dedi. Mükemmel ışınlanma dedi.
I want to go home. Eve gideceğim falan diyor. Pek sevmedim. Evet, devam edelim. Uhuhu, başlangıç güzel. Hop, tutamadım. Tutamadım. Evet, tuttum. Yes. Evet, hayır, hayır. Fucking creepy. Evet, yine tutamadım. Çabuk geç. Bir kere daha deneyeceğim. Hayır. Evet. Son denememdi. Rope swing'lerde kötüyüm. Bir ölmenin yüz yolu. Lütfen e, screen ekranı bekleyin dedi. Mutlu Noeller. Of. Ağaç kütükleri severim. Kütükleri seviyorum. Kütük. Bazen araba ile birleşebilirsin gibi bir şey. Wrong'un anlamını unuttum. Oo, gerçekten birleşti. Elmayı vur. Kıçına tekme at. Çok acı bölüm oldu. Oo, oo, oo. Fight round world. Adamın kolu koptu. Evet. Ninja kılıç fırlatması gibi bir şey. Sword throw, kılıç fırlatma, evet. Watch it. Watch it. Hmm. Tutamadım. Watch it. Tutamadım. Tuttum. Öldüm. Baştan. Watch it. Watch it. Kalk ve git. Watch it. Sen ölmedin. Uuu man. Ya kalkmıyor. Öl. Sen de öl. Sen de onu öldür. Güzel. Uğraşamayacağım. Timmy koş. Timmy. Oo. Yazıklar. Neyse, devam edelim. Timmy kazandı. Gördünüz mü? Timmy kazandı. Gerçekten. Oğlum fırladı. Fırla evlat. Benim için tekrar kazandı. Evet, bu sefer kazanmaya deneyeceğim gerçekten. Süper değil mi ya? Geçtim, duvara çarpıp öldüm.
Oo. Kılıç suikasti. Target kill this man. Okay. Oo. Yanlış adam. Atamıyorum. Oo. Bu sefer vuracağım. Yine yaşlı dedeyi vurdum. Gel buraya. Gel buraya. Tutamadım. Çıkıyorum. Don't even move. Hareket etmeyeceğim. Oo, güzel yapmış. Of. Helal olsun. Oo, çok iyi.
Oh, my foot!
Ah. Oo, işte bunu yapmak ister. Oo, işte bunu yapmak bir şey. Of. Bunu yapmak yani biraz tecrübe ister. Bekliyoruz. Adam bekleme çizgisini de yapmış. Bekle. Of. Öldü. Yalnız şurada Lex, şurada şey falan derse süper olur. Ama sanırım ölmeyecektik. Of. Neyse devam edelim. Boşluk Journey. Journey ne demek unuttum. Aa. Roket.
Oh God!
Ohoho, acıtmış olmalı. Far Cry üç diye bir map varmış, bana arkadaşlarım tavsiye etti. Ona bir girmeyi deneyeceğim. Olmadı Far Cry'ı birleşik yazarım yani. Açsın o map'i de. Veya sadece Far Cry. Arkada video yüklendiği için Borderlands iki videosu yükleniyor. O yüzden daha yüzde yirmi ikide. Bir de on buçukta gelecek demiştim sözde. Off. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Okay, let's move on.
Please give me all of your money.
Bir daha konuş.
Oh boy, that was delicious.
Oh adamım, bu gerçekten lezizdi dedi. Çok iğrenç bir tavırla. Bir zahmet başlayıvereceğim mi oyun? Sus. Rating. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı hızlı ol birazcık. Şu anda video çekiyorum, ağzıma sıçma benim kamera ve bilgisayarda. Arkadaşlar biliyorum çok sıkıldınız. Ben de. Aa geldi. Today diyelim. Bugün en çok oynananlara bakacağım. Timmy's Adventure oynadık. Kill the Zombies. Bunu oynayalım. Öl. Lan. Ha, good dedi. Arrow Gun C T R L basıyorum, ateş etmiyor. Aa, daha kimse gelmediği için. Öl. Öl.
Oh my leg!
Oh my leg dersin tabi, öl. Die bitches. Sen de öl. Kazandık. Bu güzelmiş gerçekten. Escape the box. Escape the box. Kutudan kurtul. Bu map'i biliyorum. Bu map'i biliyorum. Bu map'i biliyorum. Bu map'i biliyorum. Of, öldük arkadaşlar. Evet. Restart. Çükümle kırmayı severim. Evet hadi. Hadi. Evet. Ha tamam. Bilmiyorum. P V P orta başlısı. Tabii ki de P V P. Ha aşağıya atlayacağız. P V P'den atlayacağım tabii ki.
Kill India. Ha, Indiana. Indiana'yı öldür tabii ki. Öl. Benim de peşimi bırak artık. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Bir tane kaçtı. Bir tane daha kaçtı. Of, bir sürü kaçtı. Impossible Harpoon Run. Büyük ihtimalle impossible'dır. Çok noob olduğumu söylemişim. You are awesome if you pass this. Eğer bu map'i geçersen sen gerçekten muhteşemsin.
Damn it!
Brush.
Ah!
Hayır.
Oh!
Ha, güzel.
Ah!
Aa! Geçiyordum.
Ah! Ah!
Oğlum beni koru. Çok güzel. Oğlum beni korumanı söylemiştim. W W E iki bin on üç. Gel bakayım sen buraya. Gel. Heh. Adamın belini kırarlar. Artist. Ölmedin mi lan sen daha? Öl yoksa tamam, çok güzel. Ha. Oo. Yerler mayın döşeli. Ağzına sıçayım. Buradan da düşeceğiz büyük ihtimalle. Düşmedik. Amınıza korun. Hah. Bunu oynadık. Oynamadık. Bilmiyorum. Mısır. Bok ye. Ha, yardır hocam. Uuu, backflip, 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 backflip. Bakıyoruz. Glass break. Sakin bir map. Oynanabilir.
Sen bir çekil. Aa. Kıramıyorum. Evet, kırdım. Okay, let's this. Oo. Bilerek olmadı. Böyle kıracağım. Kırılmıyor. Uçuyoruz. Düşüyoruz. Daha devam ediyor. Vay be, güzel yapmış. Beğendim. Ee. Ha, bir zahmet. Oo. Feel the smoke. Güzel. Arkadaşlar, burada bitirmek istiyorum kaydı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olun. Like atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, paylaşmayı unutmayın. Umarım kerevizsiz bir gün geçirmişsinizdir ve umarım bir sonraki gün kerevizsiz bir gün geçirirsiniz. Sevgilerimle hoşça kalın ve görüşürüz. O zaman biraz gerilmemiz lazım evlat. Bunu ya başaracağız. Bunu başaracağız. Başardık. Şimdi hard'da sıçacağız. Ben onu hissettim. Stop. Yardır. Yardır. Budur. Şimdi. Güzel, o kalsın. Evlat. Bunu başaracağız. Bunu başaracağız. Ve did it. Hadi evlat, bunu başarabiliriz. İnanırsak başarabiliriz. Of. Epic. Of. Legendaries. Super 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 good. Belki başarabiliriz ha. Ne dersin? Evlat.
Daha bu şey bile of. Ee, kıçıma bak. Kıçım. Evlat. Kıçım. Seni sikiyorum evlat. Evet. Bunu hissediyor musun? Çünkü ben hissediyorum. Mememi tutuyorum evlat, görüyorsun. Bisikleti fırlatacağım. Öl. Yürüyorum. Yürüyemiyorum. Sıçtım. Bisiklet. Olamaz. Bisiklet gel buraya. Bisiklet gel buraya. Görüşürüz. Bu map. Aa, bir saniye. Dedeyle başarabiliriz. Başaramadık. Ee, don't move no blood. Hadi bakalım. Hareket etmiyor. Hop, bacaklarımdan kavradı. Ne yapıyorsun? Oo, bu iyiydi. Çok da iyi lan. Hadi bakalım. Güzel. İçimden kavradı. Beni nereye götürüyor? Oo, iniyoruz. Oo, pipim. Bu kadar mı yani? Hard Donation oynayacağım ben. Hard Donation'ı seviyorum. Oo. Hadi. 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 Hızlı. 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 Güzel. Güzel. İyi. Güzel. Devam et. Güzel. Devam edelim. Don't eat. Onu yeme gibisinden bir şey. What the fuck are you doing bros? Ha, sonunda mı? Yeme. Ha ha ha. Çok komik.
üç Rope Swing'i sevmiyorum. Epic Kids Throw iki. Çocuk fırlatacağız. Ah! Hanım. Seni memenden tuttum. Evlat gideceksin. Of, çok güzel öldün evlat. Çok kasmasının nedeni Fraps. Of. Seni tutuyorum. Oynayamazsın benimkiyle. Evet. Fırlatıyorum. Oo, çok güzel oldu. Çıkıyorum. Ölüm. Dıde çok güzelsin. Ölüm. Yani bak. Ya bak dedim ben böyle. Böh. Yani koymuş adam. Ölüm. Öl. Ha, ölüm. Yani adam diyor ki sana öl. Yani nasıl desem surata böyle bir şey böyle eh diye böyle bak diye böyle dayanır ya. Öyle öl diyor. Çok abarttım, çok uzattım, susmalıyım. The level, Hill and Jets. Jetler bana nasıl gelir? Uuu, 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 uuu. O ne biçim bir pozisyondur? Televizyon ve şişe köprüsü. Evet, başardık. Arkadaşlar son bir haritaya daha girip burada bitirmek istiyorum. Don't Move Pogaman çok güzel. Bunu da oynayıp bitirmek istiyorum artık. Hareket etmiyor. Off. Oh. E. Ha, güzel. Oo, bu fena değilmiş. E, kaldık. Vay. Adam yapmış. Oo, bunu beğendim. Yor bir şey diyordu ama görmedim.